Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Faruk Savaş. Öncelikle gazeteciyim. Polis adliye muhabirliği yapıyorum. Ee, bunun dışında Türkiye'nin ilk ve tek medya lisesi olan Demirören Medya ve Teknoloji Lisesi'nde gazetecilik ve radyo televizyon derslerinde öğretmenlik yapıyorum.
Polis Adliye Asayiş Muhabirliği nedir?
Evet, bunu cevaplamak gerekir öncelikle. Polis adliye muhabirliği, asayiş muhabirliği de olarak bilinen bütün haber kategorilerinin içerisinde e, bir temaya yönelmiş bir kategoridir. Bununla şu haberler yapılır. İnsanların daha çok acılarını ilgilendiren haberler e, başlığı altında niteleyebileceğimiz polislik olaylar, adliyelik olaylar, hastanelik olaylar gibi vakalar diyebiliriz.
Her çalışan gazeteci asayiş muhabiri olabilir mi?
E, bunu ne yazık ki hayır diye cevaplamam gerekiyor. Çünkü belli bir nitelikler gerekir bunun için. Bu nitelikler sonradan kazanılabilir niteliklerin yanı sıra e, doğuştan gelen özellikler de gerekir. Yani Allah vergisi olan bazı şeyler vardır. Buna örnek vermek gerekirse e, bir kanlı olaya da gitmek gerekecek ya da daha fazla üzülecek bir olaya da gitmek gerekecek. Çok duygusal birinin bunu yapabileceğini söylemek mümkün değil.
Peki ihbarlardan ya da haberlerden nasıl e, haberdar oluyorsunuz?
Kamu yararına gazetecilik diye basın yayın ilkelerinin bir temel ilkesi var. Bu ilke gereği e, kamu kurumları yapmış oldukları toplum hizmetlerinde kamuoyunu bilgilendirmek zorundalar. Bu zorunluluğun içerisindekilerden bir tanesi de medya mensuplarının aracı olduğu bu hizmet oluyor. Dolayısıyla e, belli basın bültenleriyle ya da toplumu ilgilendiren belli olayları önceden haber vermekle gazetecilere emniyet mensupları, jandarma mensupları ya da adli merciler bilgi verebiliyorlar. Bu hem kanuni hem de bir gereklilik olarak karşımıza çıkıyor. Bunun için bazı kanallar var. Ee, bazı yerlerde bunu e, kullanılan genel nitelikli telsizlerin emniyet mensupları tarafından e, gazetecilere sağlanmasıyla da yapılabiliyor. Bunun yanı sıra bazı yerlerde de çok önemli olaylarda telefonla bilgi verilerek de yapılabiliyor. Tekrar dipnot düşmek istiyorum. Bu tamamen kanuni bir şey. Kamu yararına gazetecilik için böyle.
Kimlerle beraber çalışıyorsunuz?
E, polis adliye muhabirlerinin çalışma alanında genelde adli mercilerdeki hakimler, savcılar, avukatlar, emniyet kısımlarındaki polis memurları, e, uzmanlar ve polis amirleri, bunun yanı sıra jandarma birimlerindeki ve diğer kolluk birimlerindeki görevliler de yer alıyor.
Karşılaştığınız en kötü olay neydi?
Cevaplayabilmek için e, bütün çalıştığımız haberlere bir göz gezdirmek elbette ki gerekiyor. Fakat şöyle çok fazla düşünmeden e, vermiş olduğum soruya verebileceğim cevap e, acılı bir ölüm denebilecek tarzdaki ölümler insanı genelde derinden etkiler. Birçok böyle ölümle karşılaştığımız için bunlar bizi galiba daha çok derinden etkiliyor.
Peki herhangi bir cinayet vakasına katıldınız mı?
Tabii ki. E, polisin görev almış olduğu, jandarmanın görev almış olduğu istisnasız tüm faaliyetlerde polis adliye muhabirleri var. Gizlilik gerektiren olaylarda dahi e, gizlilik ilkelerini ihlal etmeyecek düzeyde, düzeyde görev alıyoruz. Bu yüzden sormuş olduğun sorudaki gibi e, cinayet olaylarında da evet görev aldık.
Bu tarz cinayet olaylarından sonra normal hayata yaşam, yaşama ya da psikolojinizi nasıl düzeltiyorsunuz?
Bu biraz e, kişisel yapıyla alakalı. Çok fazla duygusu olan bir kişi elbette ki bu dediğini sağlayamayacaktır. Etkilenecektir ve işini güzel yapamayacaktır. Fakat belki de işini çok önemseyen ve bu konuda belli bir kabiliyete sahip olan kişi bunu daha kolay yapabilecektir. Yani biraz da Allah vergisi gerekiyor bunun için.
Mesleğin zor taraflarından bahsettik. Peki size göre mesleğin e, en güzel tarafı nedir?
Güzel yanlarından birisi e, yaptığımız haberler sayesinde bazen bazı olaylar çözülebiliyor. Bazen de insanlar dertlerinin duyurulmasından dolayı zaten memnun oluyor. Örnek vermek gerekirse bir kayıp şahıs ihbarını haberleştirdiğimizde bizim haberimizi okuyan biri tarafından bu kayıp şahsın bulunması aileyi büyük mutluluğa sevk ediyor. Bu gibi birçok örnek var. Bunları yaşamak da bizi işimizi daha çok sevmemize sebep oluyor elbette ki.
Özellikle kendi haberini yaptırmak için rüşvet teklif, teklif eden oldu mu?
Böyle e, etik olmayan davranışlarda bulunanlar illaki oluyor. Fakat e, basın yayın ilkelerinin ve gazeteciliğin temel niteliklerinin böyle bir durumla yan yana gelmesi hiçbirimizin hoşuna gitmediği için e, muhatap olmamak ya da en e, uygun şekilde reddetmek onlara verebilecek en güzel cevap.
Sıklıkla halk arasında duyduğumuz asayiş Berkemal nedir bu?
Evet, bu bir e, belki de Osmanlı döneminden kalan bir tabir. Dilimize e, Arapça ve Farsçadan girmiş e, kelimelerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu şu demek, asayiş berkemal demek sorun yok, her şey yolunda demek. Bunun için kullanılıyor. Bunu gazeteciler de sık kullanırlar. Örnek veriyorum, belli bir süre e, asayiş olaylarını takip edemeyen birisi diğer asayiş muhabirine sormak istediğinde nasıl durum dediğinde, telefon ettiğinde asayiş berkemal diyor. Bir sorun yok olduğunu anlıyoruz biz de.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.